Of, of. Öyle bir evladı olmalı ki insanın, kapıdan içeri girdiğinde huzura kalkmalı önünde. Hürmet, kıyam, muhabbet ile hani, hani gülden ağara bir laf etsem incinir mi acaba diye düşünmeli. Öyle bir evladı olmalı ki insanın, ekmek yerken, su içerken bir soluk nefes kadar yakında ve sadık olmalı. Hani bir söz çıkarsa ağzımdan incinir mi acaba demeli atam, anam, baba. Çok zor değil aslında. Öyle bir evladı olmalı ki insanın, dizlerindeki dermanı düşünmeli. Sen yürürken ve uyurken sen aklı kalbinin atışında olmalı. Seninle atmalı kalbi, seninle tütmeli ocağı. Ve bilmeli senin nasıl doğduğunu, nasıl olduğunu. Diyelim ki çıkıyorsun bir yolculuğa. Düşünmeli her ne eksiğin varsa. Hani, hani atadır diye, hani yaşlıdır diye. Sen beklerken sonsuzluğun yolculuğunda sıranı, bir koşu gelip elinden valizini almalı. Ve sürekli tetik durmalı arkanda. Yaşlılar çok şey düşünür, yapamazlar. Gençler çok şey yapar, düşünmezler. Aslında hiç de zor değil. Böyle bir evladı olmalı insanın. Diyelim ki düştü. Yer yatak yorgan, el ayak beden ellerdesin diyelim. Evlat dediğin yatalak olsan da, altında alsa da yine sarılmalı boynuna ve koklamalı bir gül misali, bir gül.
Öyle bir evladı olmalı ki insanın, sen uyurken onun tansiyonu atmalı. Şeker, kalp, damar derken onun nabzı tutmalı. Açılmıştır üstü diye, üşütmesin diye atlayıp uyku duvarının üzerinden gelip de yatağına bakmalı. Hiç de zor değil aslında. Öyle bir evladı olmalı ki insanın, hastaysan başucunda, yaşıyorsan göz ucunda olmalı. Ve hiç ayırmamalı gözlerini gözlerinde. Ve bilmeli aslında yolun ne kadar kısa olduğunu. Dizlerine takat, eline baston olmalı. Sönmüşse gözlerin sana bakış, yürüyemiyorsan ayak olmalı sana evlat dediğin. Hiç de zor değil. Öyle bir evladı olmalı insanın, öyle düşünmeli ki, koşup da yakalayamadığı her şeyi birer birer tutup avucuna koymalı. Hani dokunmasın diye yaşlanmış bedenine kırdığı cevizin zarını bile almalı üzerinde. Anlamalı bir şekilde senin dilinde. Sen konuşurken gözünü kırpmadan dinlemeli seni. Ve geleceğini senin ellerinde çizmeli. O hayatın yolu gibi çizgilerin biriktirdiği ellerinde onunla yürümeli, onunla büyümeli, onunla yaşlanmalı. Hiç de zor değil. Öyle bir evladı olmalı insanın, ya bir gün önce ya bir gün sonra. Güneşin doğuşu gibi sana ışık, ışığın batışı gibi düşmanla karanlık olmalı ve hiç unutmamalı. Hiç de zor değil.
Öyle bir evladı olmalı insanın. Günün ilk ışıklarıyla sana koşmalı. Nefes alışına mutlu, yaşamından umutlu olmalı. Hani bir ara sıra yanağından bir öpücük dünya tadında olmalı. Öyle bir evladı olmalı. İnsanın evladı olmalı, evladı. Tesbihi, ayakkabısı, şapkası, fotoğrafı, hatıraları, malı, mülkü, dostu, arkadaşları. Kısacası emaneti olan her şeyi, her şeyi saklamalı. Hiç de zor değil aslında. Öyle bir evladı olmalı insanın. Arlı, namuslu ve yürekli ve gidersen bir gün iki damla yaşı ardında dökmeli, dökmeli, dökmeli.